Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC Coin hakkında konuşacağız. LUNC, Luna ve USDC'de önemli haberler var. Özellikle Do Kwon'la ilgili çok kritik bir haber geldi. Bununla ilgili detayları konuşacağız. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor, bunlarla ilgili detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz ilk olarak son 24 saatte neler oldu onlara bir bakalım. Son 24 saatte fiyatta %1.36'lık yükseliş görüyoruz. Bununla birlikte hacmine baktığımızda %5.92'lik düşüş söz konusu. 518 milyon dolar seviyelerinde şu anda LUNC Coin'in hacmi. 7 günlük tabloya baktığımızda 7 günlük tabloda hala %77,31'lik artıda olduğunu görüyoruz. Bir ufak düzeltme içerisinde, bakalım bu düzeltme ne zaman sona erecek. USDC'ye geçecek olursak USDC'de de fiyatta %3.48'lik düşüş görüyoruz. Hacmine baktığımızda %17.79'luk düşüş var ve 121 milyon dolar seviyesine hacim düşmüş durumda. Luna'ya bakacak olursak Luna'da da fiyatta %0.30'luk çok büyük diyemeyeceğimiz bir düşüş var. Çok büyük bir fark yok yani. Hacmine baktığımızda %45'lik bir düşüş var. Hacimde büyük bir kayba uğramış gibi gözüküyor. 173 milyon dolar seviyelerine şu anda Luna'nın hacmi gelmiş durumda. Akşam saatlerinde özellikle LUNC Coin ile birlikte bu 3 coin'de yükselişler gördük. Fakat ne yazık ki kalıcılık sağlayamadık. Şöyle görüyorsunuz 3.024.50 seviyelerine kadar yükseliş gelmişti. Sonrasında tekrardan bir düşüş geldi ve eski seviyelerine ulaşmış oldu LUNC. Ve bununla birlikte aynı şekilde USDC'de de yine benzer bir yükseliş gördük. Şöyle 3.045'lerden 0.45'lerden 0.50 seviyelerine kadar aslında güzel de bir yükseliş yaşamıştı. Ama yine USDC'nin de bu yükselişi geri verdiğini görüyoruz. Luna'ya bakacak olursak yine Luna'da da buna benzer bir yükseliş var. Şöyle bakacak olursak 1,03 dolarlardan 1,12 dolarlara kadar yükseliş gelmiş. Sonrasında Luna da eski seviyelerine ulaşmış. Şimdi habere geçelim isterseniz. Haberimiz yine Do Kwon'la ilgili. Coinbülteni.com'un haberi. Terra Luna kurucusu Do Kwon boşa kürek çekiyor. İade kararına itiraz diye bir başlık görüyoruz. Karadağ Mahkemesi 4 aylık hapis cezasını dolduran Terra Luna kurucusu Do Kwon, mahkemenin iade kararına itiraz etti. ABD'nin ve Güney Kore'nin iadesini talep ettiği Do Kwon, zaman kazanmak için temyize başvurdu. Mart ayında Karadağ'da Podgorica havaalanında yakalanan ve evrakta sahtecilik suçundan Karadağ Mahkemesi tarafından 4 ay hapis cezasına çarptırılan Luna kurucusu Do Kwon'un iadesi 24 Kasım'da mahkeme tarafından onaylanmıştı.
İadenin ABD'ye mi yoksa Güney Kore'ye mi gerçekleşeceğine dair kararı Karadağ Adalet Bakanı Dusko Markovic vereceği açıklanmıştı. Fakat Won'un bu karara itiraz çıkarak temyize başvurdu. Hakkımdaki iade kararını kabul edemeyeceğim için mahkemenin kararını temyiz ediyorum demiş. Won temyize gittiği için Karadağ Temyiz Mahkemesi'nin Won hakkındaki iade kararını gözden geçirmesi gerekecek. Fakat mahkemenin daha önce verdiği iade kararını bozmayacağı düşünülüyor. Karadağ Adalet Bakanı Markovic'in 15 Aralık'tan önce iadenin ABD'ye mi yoksa Güney Kore'ye mi gerçekleşeceğini açıklaması bekleniyordu. Won'un temyiz başvurusu büyük ihtimalle bu karara ilişkin tarihin ertelenmesine yol açacak ve bu sayede kendisi zaman kazanmış olacak. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu geçtiğimiz Şubat ayında Terraform Labs'e ve şirketin kurucusu Do Kwon'a birden fazla suçtan dava açmıştı. Öte yandan Won hakkında Güney Kore'de devam eden suçlamalar bulunuyor. Şimdi Terra Haber portalının paylaşımlarına geçelim isterseniz. Yine aynı şekilde aynı haber. Do Kwon Karadağ Mahkemesi'nin ABD veya Güney Kore'ye iade edilme kararına itiraz etti. Do Kwon'un cezasının 15 Aralık'ta bitecek olması detaylar arasında yer alıyor. Bir diğer haberse yine aynı şekilde bununla ilgili bir açıklama, Do Kwon'la ilgili açıklama. Do Kwon'un cezasının 15 Aralık'ta biteceğini artık öğrenmiş olduk demiş. Do Kwon'un Güney Kore'ye iade edileceğini düşünüyoruz. USD mağdurları tarafından açılan davalar kendisini sıkıntıya sokacak. Bu konuda Terraform Labs ve Do Kwon hesap vermeli ve verecektir demiş. Şimdi Do Kwon ve Terraform Labs'in evet bazı hataları var ve bu hatalar gerçekten milyonlarca insanın ve milyarlarca dolar paranın sıkıntıya düşmesine sebep oldu. Bu nedenle de evet bir mahkeme bir ceza verilecek Do Kwon'a ve Terraform Labs'e. Bu artık yadsınamaz bir gerçek. Fakat bulunduğumuz noktada nereye iade edileceği Do Kwon'un çok önemli. Şimdi Amerika tarafına iade edilen suçluları görüyoruz. Mesela FTX'in CEO'su SBF. Evet, 250 bin dolarlık bir 250 milyon dolar da olabilir. 250 milyon dolarlık bir kefalette serbest kalmış ve sonrasında yeni duruşmasını bekliyor hale geçmişti. Şimdi Amerika'ya Do Kwon'un da iadesinin yapılması durumunda belki kefalette yine serbest kalabilir. Yüklü miktarda para cezası elbette ki alacaktır. Bununla birlikte belki yeni duruşmalarla birlikte işte birkaç sene hapis cezası da belki alabilir. Tam olarak bu süreçleri bilmiyorum ama geçmişe baktığımızda yine SBF'ye benzer bir tablo görebileceğimize inanıyorum. Şimdi Do Kwon'un kendisini nasıl savunacağı önemli. Terraform Labs'in burada acaba Ripple'la ilgili bir emsal karar isteği olacak mı? Geçmiş zamanda olmuştu ve red yemişti. Yine aynı konu gerçekleşir mi? Onu da bilemiyoruz. Gerçekten Hareketli günler bizleri bekliyor. 15 Aralık'ta en azından 15 Aralık'a kadar yine bir hareketlenmeler göreceğiz gibi duruyor. Bu yeni açıklamalar gelecektir. Temyiz başvurusu reddedilecek mi yoksa kabul mü edilecek? Açıkçası kabul edileceğini sanmıyorum temyizin. İlla ki bir ülkeye iadesi yapılacak. Yani Karadağ'da tutulacak hali yok. Bu nedenle hani ya Amerika ya Güney Kore tarafı olacak. Güney Kore'de geçen sene Mayıs ayından itibaren Do Kwon'la ilgili bir sürü suçlama vardı ve yine ilerleyen süreçte Do Kwon'un başını ağrıtacağı kesin. Yani Güney Kore'ye iadesi yapılırsa Amerika'dan çok daha sıkıntılı bir sürece girecektir diye düşünüyorum. Amerika'da parayla veya işte daha düşük cezayla muhtemelen başını kurtarabilir. Ama Güney Kore'de biraz daha sert bir cezayla karşı karşıya kalabilir. Orada pek çok mahkeme zaten halihazırda Do Kwon'u bekliyor. Pek çok davası bulunmakta. İşte evine aramalar yapılmıştı biliyorsunuz. Yerel mahkemeler tarafından pek çok arama kararı çıkartılmıştı. Bu nedenle de Güney Kore tarafına iade edilmesi Do Kwon'un biraz daha sıkıntılı olacaktır Do Kwon için diye düşünüyorum. Bakalım ilerleyen süreçte yine bunları da hep birlikte göreceğiz. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Genel olarak beklentimiz şu anda 15 Aralık'a kadar Do Kwon'la ilgili kararın çıkması yönünde. Temyiz başvurusunda bulunmuş. Fakat kabul edileceğinden çok emin değilim. Yani muhtemelen temyizi reddedilecektir. Şöyle görüyorsunuz, hakkımdaki iade kararını kabul edemeyeceğim için mahkemenin kararını temyiz ediyorum demiş. Ya Güney Kore'ye ya Amerika'ya bir yere iadesi gerçekleşecektir diye düşünüyorum. Yine bunu da hep birlikte göreceğiz en kısa zamanda diye düşünüyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.